6 büyük bir deprem oldu. Haberlere bakarken böyle e, spikerin arkasında bir tane binanın yıkıldığını gördüm. Ülkemiz deprem kuşağında. Biz bunu önlemek istiyoruz. İçeride 5-6 adet profesör vardı ve onlar bize bakıyordu. E, dedi ki, bir ton kaldırırsa sevinebilirsiniz. 17 tona vardığında diğer bütün profesörler içeriye girmiş ve bakmaya başlamıştı. Teknofest e, şimdi çok güzel bir yer. Dedi ki, niye böyle bir proje yapmıyoruz? Neden yani Teknofest'e katılmıyoruz dedik. sayıda büyük bir deprem oldu. Bir sürü evler yıkıldı. Ben de yani annemle beraber yani haberler haberlere bakarken böyle e, spikerin arkasında bir tane binanın yıkıldığını gördüm ve spiker de bir tane bebeği çıkarmıştı böyle binadan. İk, i̇kinci deprem oldu diye öyle annem ağlıyordu. Ondan sonra dedi ki niye böyle bir proje yapmıyoruz neden yani teknofest'e katılmıyoruz dedik. Projemizin amacı ülkemiz deprem kuşağında her yıl insanımızı kaybediyoruz ve biz bunu önlemek istiyoruz. Bunun üzerine araştırma yaptık. beş aşamalı bir çözüm bulduk. Şimdi i̇lk aşaması Leonardo Da Vinci'nin köprüsü. Bu arada bunu binanın temeline uyguluyoruz. Leonardo Da Vinci'nin köprüsünde binanın temelini ters çevirip ağaç şeklinde koyuyoruz. İkinci aşama karbon fiber. Karbon fiber çelikten 10 kat daha güçlü olan bir malzeme. ve bunu üstüne seriyoruz. Ondan sonra üçüncü aşama olan kendi ürettiğimiz şu betonu içinde agrada taşı, çelik tel ve araba lastiği geri dönüşümünden kum, çimento ve D40 bulunmaktadır. Bu materyal aslında bizim kendi üretimimiz. İçinde sıvı silikon, nişasta ve öteki malzemeler sağlamlaştırılmak ve bozulmasını engellemek için eklediğimiz malzemeler bulunuyor. Şimdi şöyle diyeyim, e, yaptığımız betonumuz var. Bu da bildiğiniz gibi. E, biz bunu KD Yapı Denetim firmasında geçirdik. Ve yani 20 tondan sonra makinemiz durduruldu. Normalde sulama odası dediğimiz bir yer var. Betonların normalde orada 90 gün beklemesi lazım. Bizim yaptığımız beton sadece 2 gün bekledi. E, bu malzeme dayanıklılık ve arkasına mesela sert bir vuruş bile yapmış olsanız arkasına bu vuruşu hissettirmiyor. Yani detayatörde ilk defa oblek ismi verilen malzeme kullanıldı. Ve bu Oblek malzemesi Bildiğiniz üzere ne kadar sert olursanız o kadar sert bir cevap veriyor diyebiliriz. Test aşamasındayken biz bunu gelişim üniversitesine götürdük. Oradaki hidrolik prese yani pres makinesinin içine koyduk. İçeride 5-6 adet profesör vardı ve onlar bize bakıyordu. Ondan sonra biz maddeyi incelettirdik, gösterdik ve hep dışarı çıktı. Bir tane hariç. Çünkü onun ma makineyi çalıştırması bize ve bizim yanımıza durması gerekiyordu. E dedi ki bir ton kaldırırsa sevinebilirsiniz. Yani çok da umutlanmayın anlamında söylemişti bunu. Ardından biz makineye koyduk. Bir ton, iki ton, üç ton böyle devam etti. Ondan sonra 17 on tona kadar çıktı. 17 tona vardığında diğer bütün profesörler içeriye girmiş ve bakmaya başlamıştı. Çok şaşırmışlardı. Ardından bunu geliştirdik ve bir proje haline getirip Teknofest'e katıldık. Orada da Akdeniz'de finale kalıp Adana'da birinci olduk. Aynı zamanda Başakşehir İnovasyon Yarışması ikinciliğini de kazandık. Teknofest e, şimdi çok güzel bir yer. Herkesin geldiği yani çoğu kişi oraya geliyor, bakıyor, inceliyor. Gerçekten yani çocuğun uçağa dokunmasına izin veriyorlar yani. insanların böyle hayallerini gerçekleştiriyorlar. Selçuk abi yani bu projeyi e, Teknofest'e yaparak gerçekten büyük bir başarı elde etti ve gerçekten çocukların hayallerini gerçekleştirdi. Öğrencilerimiz dünya çapında birçok başarı elde ettiler. 42 uluslararası, 60 ulusal düzeyde madalya edindiler, kazandılar. Bunlara da son örnek olarak e, Teknofest'te almış oldukları birincilik ödülünü gururla söyleyebilirim.